Olanlara göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Turan Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reis nerede? Biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Alıştık biz olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Turan Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reis nerede? Biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Alıştık biz olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Turan Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz.
Devam, devam.
Biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Alıştık biz olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Turan Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reis nerede? Biz oradayız, biz reisin hastasıyız.
Ses gelmiyor.
Alıştık biz olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Turan Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reis nerede? Biz oradayız, biz reisin hastasıyız.
Alıştık biz olanlara, gösterdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Duayız her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reislerde biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Alıştık biz olanlara, gösterdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Uğruyuz her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reislerle biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Oh, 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 oh. Alıştık biz olanlara, gösterdik zorluklara. Boyun eğdik herkes sana, canımız feda uğruna. Kur'an-ı her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reislerde biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Oh, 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 Geçmiş olsun reis, geçmiş olsun. Geçmiş olsun reis, geçmiş olsun. Geçmiş olsun reis. Lay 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 lay. Turan Reis. Lay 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 lay. Turan Reis. Lay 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 lay. Turan Reis.
Aynen hocam.
Alıştık biz olanlara, güç geldik zorluklara. Boyun eğdik her gün sana, canımız feda uğruna. Kur'an-ı her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz. Reislerde biz oradayız, biz reisin hastasıyız. Oh, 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 oh. Alıştık biz Olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdik her gün sana, canımız feda uğruna. Turan Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz.
Şampiyonluk geliyor, kardeşlerim bekliyor.
Şampiyonluk geliyor, kardeşlerim bekliyor. Şampiyonluk geliyor, kardeşlerim bekliyor.
Bu sene sike sike bir üçlü çekelim,
kendimizden geçelim. Bir üçlü çekelim, kendimizden geçelim.
Üç ortaya, üçlü çektik tayfaya. Abi ortaya,
üçlü çektik tayfaya.
Abi ortaya, üçlü çektik tayfaya. Mustafa İlhan,
Aaaa! Mustafa İlhan, Aaaa! Mustafa İlhan. Bir üçlü çekelim, kendimizden geçelim. Bir üçlü. Bir, iki, üç. TRABZON! TRABZON! La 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 la. Aa, TRABZON! La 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 la. Aa, TRABZON! La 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 la. Şampiyon TRABZON! Oley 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 oley! Şampiyon TRABZON! La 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 la. Ne Beşiktaşlı alem ne de Fenerli sefa. Bu alemin kralı Trabzonlu Mustafa. La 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 la.
Ölelim, ölmeyeni sikelim.
Öldü, ölelim, ölmeyeni sikelim.
Alıştık biz olanlara. Türkleri özgür çıktı Paşa ablam yok dedi vay vay. Özgür çıktı Paşa ablam yok dedi vay vay. Demir güzel, demir ver ocakta. Topal Paşa ne hoş olur kucakta vay vay. Topal Paşa ne hoş olur kucakta vay vay. Atalım mı Turan Reis?
Atalım mı vay vay? Senin için 15 sene yatalım mı vay vay? Atalım mı Turan Reis? Atalım mı vay vay? Güle güle reis, güle güle. Güle güle reis, güle güle.
Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah.